Ve mimmâ razaknâhum yunfikûn. Bu kelamın makabliyle nazmını icap ettiren münasebetse, namaz imadü'd-din, yani dinin direği ve kıvamı olduğu gibi, zekat da İslam'ın kantarası yani köprüsüdür. Demek birisi dini, diğeri asayişi muhafaza eden ilahi iki esastırlar. Bunun için birbiriyle bağlanmışlardır. Zekatla sadakanın layık oldukları mevkilerini bulmak için birkaç şart vardır. 1. Sadakayı vermekte israf olmaması. 2. Başkasından alıp başkasına vermek suretiyle halkın malından olmayıp kendi malından olması. 3. Minnetle inamın bozulmaması. 4. Fakir olmak korkusuyla sadakanın terk edilmemesi. 5. Sadakanın yalnız mala ve paraya münhasır olmadığı bilinmesiyle ilim, fikir, kuvvet, amel gibi şeylerde de muhtaç olanlara sadakanın verilmesi. 6. Sadakayı alan adam o sadakayı sefaatte değil, hacat-ı zaruriyesinde sarf etmesi lazımdır. Kur'an-ı Kerim bu şartları, bu nükteleri insanlara sadaka olarak ihsan ve ihsas etmek için yüzekkûne veya yetesaddakûne veyahut yu'tûne zekâ gibi icazlı bir ifadeyi terk edip ve mimmâ razaknâhum yunfikûn gibi itnaplı bir cümleyi ihtiyar etmiştir. 1. Teb'izi ifade eden min, israfın reddine. 2. Mimmanın takdimi sadakanın kendi malından olduğuna. 3. Razakna, minnetin olmamasına. Çünkü veren Allah'tır, kulsa bir vasıtadır. 4. Rızkın naye olan isnadı, fakirlikten korkulmamasına. 5. Rızkın âm ve mutlak olarak zikredilmesi, sadakanın ilim ve fikir gibi şeylere de şamil olmasına. 6. Nefaka maddesi, alanın sefaate değil, hacat-ı zaruriyesine sarf etmesine işaretlerdir. Bütün muavenet ve yardım nevilerine havi olan zekat hakkında sahih olarak Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dan "Ez-zekatu kantaratul İslam" hadisi şerifi mervidir. Yani Müslümanların birbirine yardımları ancak zekat köprüsü üzerinden geçmekle yapılır. Zira yardım vasıtası zekattır. İnsanların heyet-i içtimaiyesinde intizam ve asayişi temin eden köprü zekattır. Alem beşerde hayat-ı içtimaiyenin hayatı muavenetten doğar. İnsanların terakkiyatına engel olan isyanlardan, ihtilallerden, ihtilaflardan meydana gelen felaketlerin tiryakı, ilacı muavenettir.
Evet, zekatın vücubuyla ribanın hürmetinde büyük bir hikmet, yüksek bir maslahat, geniş bir rahmet vardır. Evet, eğer tarihi bir nazarla sayfayı aleme bakacak olursan ve o sayfayı lekelendiren beşerin mesavisine, hatalarına dikkat edersen, heyet-i içtimaiyede görünen ihtilaller, fesatlar ve bütün ahlak rezilenin iki kelimeden doğduğunu görürsün. Birisi, ben tok olayım da başkası açlığından ölürse ölsün, bana ne? İkincisi, sen zahmetler içinde boğul ki ben nimetler ve lezzetler içinde rahat edeyim. Alem-i insaniyeti zelzelelere maruz bırakmakla yıkılmaya yaklaştıran birinci kelimeyi sildiren ancak zekattır. Nevi beşeri umumi felaketlere sürükleyen ve Bolşevikliğe sevk edip terakkiyatı, asayişi mahveden ikinci kelimeyi kökünden kesip atan hürmet-i ribadır. Arkadaş, heyet-i içtimaiyenin hayatını koruyan intizamın en büyük şartı, insanların tabakaları arasında boşluk kalmamasıdır. Havas kısmı avamdan, zengin kısmı fukaradan hattı muvasalayı kesecek derecede uzaklaşmamaları lazımdır. Bu tabakalar arasında muvasalayı temin eden zekat ve muavenettir. Halbuki vücubu zekatla hürmet-i ribaya müraat etmediklerinden tabakalar arası gittikçe gerginleşir, hattı muvasala kesilir. Sıla-i rahim kalmaz. Bu yüzdendir ki aşağı tabakadan yukarı tabakaya ihtiram, itaat, muhabbet yerine ihtilal sadaları, haset bağırtıları, kin ve nefret vaveylaları yükselir. Kezalik yüksek tabakadan aşağı tabakaya merhamet, ihsan, taltif yerine zulüm ateşleri, tahakkümler, şimşek gibi tahkirler yağıyor. Maalesef tabakayı havastaki meziyetler, tevazu ve terahhuma sebepken tekebbür ve gurura bahis oluyor. Tabakayı fukaradaki acz ve fakirlik, ihsan ve merhameti mucib iken esaret ve sefaleti intac ediyor. Eğer bu söylediklerime bir şahit istersen, alem medeniyete bak. İstediğin kadar şahitler mevcuttur. Hulasa, tabakalar arasında musalahanın temini ve münasebetin tesisi ancak ve ancak erkan-ı İslamiye'den olan zekat ve zekatın yavruları olan sadaka ve teberruatın heyet-i içtimaiyece yüksek bir düstur ittihaz edilmesiyle olur.